Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmu teslim ala seyyidil evveline vel ahirin. Seyyidina ve mevlana ve habibina ve kurrati a'yunina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugünlerde mübarek Ramazan ayının en değerli gecelerini yaşayacağız, yaşıyoruz. Biliyorsunuz Ramazan ayı bereket ayıdır, ibadet ayıdır, zikir, takva, dua ayıdır. Ve bilhassa son 10 günlerinde, biz de o günlere şimdi geçmiş sayılıyoruz, son 10 günlerine. Bunların içinde en mübarek gece vardır ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de onun hakkında bir sure indirmiştir. Suratul Kadir, Kadir Suresi. Önce ayet-i kerimeyi, sureyi okuyayım, sonra anlamlarına bakalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahu azim. Bu mübarek surede Kadir Gecesi hakkında beyan ediyor Allah-u Teala Hazretleri. Bu gecenin fazileti şundan belli olur ki 1000 aydan, tabi içinde Kadir Gecesi olmayan 1000 aydan daha eftaldir olduğunu Allah-u Teala beyan ediyor. Hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha faziletlidir. Bu gece o kadar önemli, o kadar değerli bir gecedir ki bu geceyi insan ihya edebilirse Allah-u Teala'nın rızvanına, rahmetine, bereketine nail olmuş olabilir. İmam Kurtubi diyor ki bu gece melaikeler inerler. Tabi ayet-i kerimenin mucebince melaikeler iniyorlar. İşlerinde Cebrail aleyhisselam olmak üzere. O da aralarında. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ. Er-ruh'tan maksat ulemaların çoğunun ra'yine göre Cebrail aleyhisselam. Bu melekler iniyorlar yere. Ne için? Diyor ki bu gece müminlerin dualarına amin demek için. Allah-u Teala'nın izniyle iniyorlar. Çünkü bi izni Rabbihim. Allah-u Teala Hazretlerinin izniyle iniyorlar ki müminlerin dualarına amin demek için, onlara destek vermek için, müminlere bir ruhaniyet vermek için. Ta fecre kadar, hatta matla'il fecri, sabah ezanına kadar bu durum devam ediyor. Meleklerin inmesi, gecenin faziletini tahsil ele geçirmek üzere hazır olan meleklerle beraber insanın dualarına melekler dua amin diyorlar ve Allah-u Teala bu bereketi bu geceye mahsus eylemiştir. Mücahit diyor ki bu gece Mücahit ulemalarımızdan birisi diyor ki bu gecenin faziletinde şeytan yaklaşamaz. Şeytanın bir şerri dokunmaz ve şer işlerini yapamaz, yürütemez bu gece. Kaçar şeytan bu öyle gecenin faziletinden. Onun için bu gece hangi gecedir? Bu gece hangi gecedir? Tabii çok rivayetler var bu gecenin hangisi olduğunda. Bazı hadis-i şeriflerde en son 10 gecelerde araştırın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 10 gece içinde araştırın ve galiba tek gecelerde, yani Ramazan-ı Şerif'in 21. gecesi, 23. gecesi, 25, 27, 29. gecelerinde araştırın diyor. Yani bu gecelerin birinde olmak ihtimali çoktur. Bazı rivayetlerde en fazla 27'de olmak ihtimali fazla olduğu gösteriliyor. 27 gecesi. Aslında biz buna kültürümüze göre bu geceye Leylet Kadir diyoruz. Kadir Gecesi diyoruz 27 Ramazan'a. Yalnız hepsinde de ibadette bulunsak daha uygun olur, daha güzel olur. Ne yapmalıyız bu gecede? Ne gibi ibadetler meşgul olmalıyız? Hazreti Ayşe validemiz Ummul Müminin radıyallahu anha ve ardaha Efendimiz'e sordum diyor. Ya Resulallah, bu geceyi elime geçirirsem, bilebilirsem ne yapayım, ne diyeyim, bu gece ne diyeyim dua olarak soruyor. Efendimiz şunu buyuruyor. O gece diyor, Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Bazı rivayetlerde Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Yani ilk önce söylediğim rivayet İmam Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu Kitab-ı Davaat'ta getirmiş olduğu duadır. Bu duayı ezberleyelim.
Ve durmadan bu duayla meşhur olalım. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Bu geceyi böyle duayla geçirelim. Peki niye gizlenmiş? Bu gecenin hangisi olduğu gizlenmiş? Niye belirtilmemiş? Çünkü diyor bu gecelerin hepsinde ibadetle geçirilsin diye. Bir yarışmaya geçelim bu gece. Bu gecelerde 21 gecesi, 23, 25, 27, 29 gecelerinde ibadetle geçirilsin diye gizlenmiş olabilir. Allah-u Teala kullarını böyle gecelerde yarışmaya geçsinler diye. Herkes elinden geldiği kadar duayla, zikirle, Kur'an-ı Kerim okumakla, bunlarla vaktini geçirirse ibadeti tam yerine getirmiş olur. O gecenin sevabını eline geçirmiş olur. Ne mutlu olur o insana. O geceyi ele geçiren insana ne mutlu olur. Hazreti Ayşe'nin sorduğuna göre demek ki insan geçirebildiği o geceyi eline geçirdiğinde sanki kendine bildiriliyor gibi. Ya Resulallah diyor, ben o geceyi bilirsem diyor ne yapayım o gece diyor. Ne dua edeyim diyor. Demek ki herkesin eline geçmiyor bu. Onu bilmek için mahsus insana bir Allah-u Teala bir nur bırakıyor kalbine ki bu gece Kadir gecesidir diye. Biz onun için bu 10 gecelerin hepsini de ibadette geçirelim. Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu 10 günler içinde itikafa geçiyordu. Mescitte, camide itikafa geçiyordu ki İtikaf ne demek? Hepsi ibadetle geçirilen vakitlerdir. İbadetle. Kur'an okumak, zikir yapmak, dua etmek. Bunlarla meşgul oluyor. Başka bir şey yok çünkü. İnsan mescitte ne yapar? Bunlardan başka bir şey yapmaz. Uykusunu aldıktan sonra, rahatını aldıktan sonra ibadetle meşgul oldu ki itikaf anlamını vermek için. Hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 10. gece, son 10 gecelerin birinci gecesi geçtiğinde ailesini kaldırırdı uykudan, kendi kendine tam hazırlardı ve ibadetle meşgul olurdu diyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra aileleri de, validelerimiz, onlar da aynı şekilde itikafa girerlerdi diyor. Demek ki itikaf büyük bir sünnettir. Gerçi Allah-u Teala'nın takdiriyle bu yıl geçemiyoruz. Allah nasip ederse inşallah girecek senelere geçeriz. İtikafa geçmek önemli bir sünnetlerdendir. Efendimiz hiç bırakmamış. Efendimiz bırakmamış itikaf gecesine girmeyi. Tamam mı? Şimdi Kur'an-ı Kerim'e geçelim. Kur'an-ı Kerim sözde şöyle dinliyor. Ramazan-ı şehrül Kur'an. Mübarek Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Kur'an ayıdır. Demek ki bu ayı sadece Kur'an'a ayırmalıyız. Vaktimizin hepsini Kur'an'a ayırmalıyız. Sahabeler, tabiinler, tabiinlerin tabiinleri hep bunlar bu geceleri tam yerine getirmişler, gerçek olarak değerlendirmişler, iyice yerine getirmişler. Nasıl yapmışlar? Bazı örnekleri vereceğim ad olarak. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimahullahu teala Ramazan ayında 61 hatim indirirmişti. 61 hatim. Gece bir hatim, gündüz de bir hatim.
Bir de teravihin sonunda en son gece o da bir hatim oluyor, 61 hatim. Bu imamımızın yapmış olduğu şey. Bu Ramazan ayında tabi. İmam Şafii Ramazan'da 60 hatim indirirmişti. Ve günün birinde Mekke-i Mükerreme'den Medine'ye yolculuk yapıyor. O yolculuk esnasında 8 gün içinde 16 hatim indiriyor. Gündüz bir hatim, 16 hatim, 8 günde 16. Yani gündüz bir hatim indiriyor, gecede bir hatim indiriyor. Bu sadece yolculuk esnasında. Kuba'ya geldiğinde, ulaştığında o son hatimi bitirmiş oluyor. El-Velid İbni Abdülmelik, Umevi hulefalarından birisi, Ramazan ayında 17 hatim indirirmişti. Alimlerimizden çok önemli, muhterem bir ulemalarımızdan birisi Ebu'l Farac Abdurrahman İbn Cevzi 80 yaşına giriyor. 80 yaşına girdiğinde daha Kur'an-ı Kerim'i elinden bırakmıyor, indirmiyor. Durmadan hatimle meşgul ediyor. Bir gün bir gecede bir hatim indirirdi diyor o yaşında. El-Me'mun Abbasi hulefalarından birisi Ramazan'da 33 hatim indiriyor. Belki de diyeceksiniz kardeşlerim nasıl oluyor? Yani kaç saate bitirebilir insan Kur'an-ı Kerim'i hatim yapmak? Onlara Allah-u Teala vakitlerine bereket veriyordu. Ben ona inanıyorum. Bereket veriyordu ki okuduklarında hemen çabuk bitirmeye heveslik yapıyorlardı ve becerebiliyorlardı. Benim bildiğime göre bundan 40-50 yıl önce İslami şehirlerinin birisinde bir hoca efendi vardı, adı Muhammed Murad. Bu adam Ramazan son günlerinin birisinde, gecenin birisinde bugün hatim diyordu. Cemaatten gelebilen geliyordu. O gece teravih namazında iki rekette Kur'an-ı Kerim'i hatmediyordu. Bir gece içinde. Her 15 cüzünü bir rekette, iki rekette Kur'an-ı Kerim'i hatmediyordu. Budur, bu güçlü bir hevesliktir. Bir de Allah-u Teala insana bir güç veriyor, böyle yapılsın diye. Ahirette diyor rivayetlere göre, İmam Ahmed'in rivayetine göre Kur'an-ı Kerim ve oruç. Allah-u Teala Hazretlerinin karşısında ey Allah'ım diyor Kur'an-ı Kerim. Ben diyor bunu gün gecesini uykusuz bıraktım. Kur'an-ı Kerim okudu bu adam. Gecesini uykusuz bıraktım diyor. Ramazan diyor ki ey Allah'ım diyor bu insanı ben gündüz aç susuz bıraktım. Oruç tutuyordu. Sen bize şefaat hakkını ver, buna şefaat yapalım diyorlar. Allah-u Teala izin veriyor onlara şefaat etsinler diye. Demek ki o kadar Kur'an-ı Kerim okumanın o kadar önemi vardır. Elinden geldiği kadar Kur'an-ı Kerim elinden düşürme. Durmadan oku. Oturduğun kalktığın yerde, istirahatın yerinde, uykudan uyandıkça hemen abdestini al, Kur'an-ı Kerim eline al, Kur'an-ı Kerim oku. Ve okudukça ilerlersin.
Okudukça yükselirsin. Makamın yükselir Allah-u Teala'nın nezdinde. Çünkü Allah-u Teala'nın kelamı bu. Sen Allah-u Teala'nın kelamını okuyorsun. Ne büyük sana bir müjdedir bu. Ne güzel bir umutluktur bu. Ve ulemalarımızdan birisi Muhammed İbni Ka'b diyor ki, biz diyor Kur'an-ı Kerim'i okuyan insanı diyor gözlerinden bilirdik diyor. Niye? Yüzü sabahleyin sapsarı olurdu diyor. Yüzü sapsarı. Uykusuz kalmış. Sabahda Kur'an-ı Kerim okumuş, yüzü sararmış. Biz ondan biliriz diyor Kur'an-ı Kerim okuduğunu. Adam birine soruyorlar. Sen diyor uyuman mı hiç gece? Sen uyuduğunu görmedik. Diyor ki vallahi Kur'an-ı Kerim'in her müthiş manalarına, harika manalarına gördüğümde, garip garip manalarını gördüğümde uykum kaçıyor. Uykum kaçıyor, devam ediyorum Kur'an-ı Kerim okumaya. Demek ki o kadar insanlar Kur'an-ı Kerim'in değerini bilmişler. Biz de öyleyiz. Şunu da söyleyeyim, ne olur ne olmaz. Okumayabilirsin. Belki okumayı öğretilmemiş zamanında. Kur'an-ı Kerim okuması öğretilmemiş. O zaman Kur'an-ı Kerim'in anlamını bilmek için elinde bir mealini al, Kur'an-ı Kerim mealini al, onu oku. Ki Ramazan bitinceye kadar hiç olmazsa Kur'an-ı Kerim'de ne mealler var, ne manalar var, ne anlamlar var, ne fıkıhı yönden, ne ahlaki yönden bilgiler var. Onları hep ele geçirmiş olursun. Onunla da meşgul olabilirsin. Okuyabilirsen o daha iyi. O da Allah'ın büyük bir nimetidir. Onu yaptıkça hiç durma, kusur koyma. Ramazan bittiğinde elhamdülillah bugün bu yıl bir şey yapabildim diye. Bu yıl bir şey yapabildim, elime bir şey geçti, pişman olma. O bu yılda Ramazan'da bu sefer de geçirdik. Aman geldik Ramazan'a kalsın deme. Sen bu yıl eline geçir, ne olur ne olmaz. Geldik Ramazan'a kim ölür kim kalır bilmeyiz. Bu Allah-u Teala'nın ilminde bir şey. Onun için bu ibadetlerimizi tam vaktinde değerlendirirsek Allah-u Teala bize bereket ve huzur nasip eder. Onların sevabını alırız ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine göre bu geceleri uykusuz geçirelim ve ailemizi de kaldıralım. Onlara da öğretelim. Diyelim ki bu geceler mübarek gecelerdir. Beraber namaz kılalım. Sen de abdest al, namaz kılmaya başla. Onlar da öyle yapsınlar. Hepiniz bir evin içinde nur ve bereket dolsun. Allah-u Teala size ve bize hepimize bugünleri değerlendirmeyi nasip eylesin. Allah razı olsun. Allah-u Teala kabul eylesin. Ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.